Mücadelemizi, umudumuzu Türkiye'nin tüm kılcal damarlarına yayarak ilerliyoruz.
Hocam internet var mı?
Biz niye yürüyoruz?
İnternet. T T B'nin resmi hesabına bir girer misiniz?
Biz bu ülkede çökmüş olan sağlık sistemini tarihin çöplüğüne atmak için yürüyoruz.
Canlı yayın başlamış. T T B'nin resmi girer misiniz?
Biz bu ülkede haklarımız için yürüyoruz. Ama haklarımız deyince sadece hekim hakları diye düşünmeyin. Haklarımız deyince sağlık emekçisi düşünmeyin. Biz bu ülkede emeği değersizleştirilmiş, emeğine yabancılaştırılmış tüm insanlar ve insanlık adına yürüyoruz. Yaşayabilsin, insanlar demokrasi sözünü kurabilsin, bu sözü çoğaltabilsin ve insanca bir yaşamla dünya üzerinde var olabilsin diye.
Var değil mi?
Bu nedenle burada yağmura rağmen kitlesel bir karşılamayla tüm illerden gelen meslektaşlarımıza, sağlık emekçilerine ve emek meslek örgütlerine, demokratik kitle örgütlerine, siyasi partilerin temsilcileri ve meslektaşı milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim sağ olun.
Mücadelemizi büyüttünüz, yüreğimizi ve umudumuzu güçlendirdiniz. Şimdi de söz... Evet, sözlerimizi bir karanlığı yaralım. Ön beyazıyla, değerlerimizle. İyi ki varsınız. Bu mücadele var. Direnmek size yakışıyor sevgili arkadaşlarım. Sevgili yol arkadaşlarım. Direnelim kadar.
Teşekkürler hocam. Evet değerli, yağmur çok fazla ama direngenliğimiz de çok güzel. Şimdi yavaş yavaş beyaz sözü de öğretecekler burada. Onun kolaylaştırıcıları Doktor Osman Öztürk ve Doktor bırakıyorum sahneyi. Hepinize diliyorum.
Türk Tabipleri Birliği adına hepinizi coşkuyla, dostlukla selamlıyorum. Burada aramızda bulunan Türkiye'nin her bir yerinden gelmiş. Bizim sözümüz var ama çok daha önemlisi değiştirecek gücümüz var diyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Ser saran, ser çalan.
Alman şair ne diyor? Ses güneşin olsun gönlünde, kar bile yağsa ya da fırtına olsa, gök bulutlarla kavgayla dolsa, A K P bir, bir gün daha bu iktidarda bırakmayacağımızı söylüyoruz. Bu sağlık sistemini oluşturanları hepsini değiştirip yeni düşlediğimiz dünyayı yapacağız bugün diyoruz. İşte bu yağmur altında, bu fırtına altında hepimizin içindeki o güneş duruyor. Biz o güneşe inanıyoruz, geleceğimize inanıyoruz. Çünkü dediğim gibi söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var. Rosa Luxemburg ne diyor? Hareket etmeyen zincirlerinden kurtun kurtuluşun seksen darbesi her daim olduğu gibi bugün bir zaman hareket etmekten, yürümekten yol, yol alan yürür, yol alan geleceği inşa eder. Size saygılar, sevgiler. Bugün bu soruda umut, inan bu konuda kadınlara ve gençlere bakın. Gelecek
Değerli arkadaşlar, Beyaz Forumumuza başlıyoruz. Gerçekten çok herhalde ilk defa bu kadar şiddetli bir yağmurun altında.